Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrar bir Emmeyser kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte e, günlük görev oynayacağız arkadaşlar. Matilda'nın kargaşası karga kargaş kargaşası denen bir mod oynayacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar altmış aboneyiz. Kimler abone olmuşsa onlardan teşekkür ederim. Artık daha artmıyor. Neden artmıyor? Şaştım. Lütfen artmasını dile isterim, yani dilemek isterim. Söyleyemedim yine ya. Galiba benim bir şey söylemede sorunum var. Arkadaşlar istiyorsanız farklı tür videolar da getirebiliriz. Yani farklı oyunlar, oyun videoları da getirebiliriz. Ee, arkadaşlar yeni bir oyun getirmek istiyorum arkadaşlar. Kafa topu, kafa topu bilirsiniz. Belki kafa topu gelebilir. Bakalım inşallah gelecek mi? Bu da arkadaşlar bu arada on ikinci videomuz oluyor. Yorumlara bakıyorum, çok güzel yorumlar geliyor. Herkese teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar herkesin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı da kutlu olsun diyerek videomuza devam edelim. Arkadaşlar İsterseniz yirmi üç Nisan için de bir video gönderebilirim. Yani ne desem, bir şiir videosu. Ama size kalmış bir şey. Dur dur sen değil. Aynen böyle. Ya da boş, boş ver ya. Bakayım sen. Hoppa. Dur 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 dur. Helal. Evet. Evet tamam tamam tamam. Dur bakayım ne olacak. Ha dur. Aa, ha. Tamam orası yıkıldı. Hayır be. Ha tamam dur dur. Duracak. Tamam. Ne olmadı ya?
Şarjımız az galiba. Dur. Olmayacak ya. Oh be. Boş ver. Arkadaşlar eğer siz de bu oyunu oynuyorsanız lütfen Facebook'ta arkadaş oluruz yani. Sıkıntı yok. Evet. Şimdi hayır, bari burayı bomba halledelim ha. Dur dur dur. Evet bitti zaten onun işi orada. Olmadı be. Dur şunla şu arası bir patlama oldu. Tamam öldü zaten. Ha, bakalım burada kim olacak? Mantığı anladım ben. Şimdi şurada ya kral domuzu buraya getirmemiz lazım. Tamam. Git. Bunun işi bitti. Onun işi bitti. Gördünüz mü nasıl arkaya gitti? Evet arkadaşlar günlük meydan okumayı tamamladım. Üstüyü aldık. Acı biberimiz. Arkadaşlar ben sandık açayım. Sonra geliyorum hemen. Evet arkadaşlar sandıktan bunlar çıktı. Tamam. Bir de bundan. Tamam. Baplus'a da yüzlüyü aldık. İleri diyelim. Evet arkadaşlar kral domuzun paniği diye bir meydan okumamız varmış. Oh. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer arkadaşlar böyle tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.